Çekimde kayıtta.
Takip etmeyi unutmayın. Abi ara gaz verebilir miyiz? Vereyim mi?
Ver. Sonuna kadar verme de. Tamam oğlum lan, fazla verdin lan. 3 liralık benzin yaktın. Oğlum lan. En tersini bu yaktı ha.
Mazot 5 milyon abi.
Oğlum bu ne lan? Sürüyle geliyorlar. Sürüyle ara gaz vermeye geliyorlar. Tamam tamam, hadi gel gel, içinde kalmasın. Gel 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 gel. Yap. Yap. Ama çok... Tamam sen de yap bakayım. Tamam hadi sen de yap. Sonuna kadar yapma ama. Tamam oğlum. Lan oğlum sonuna kadar yapmayın lan. 5 liralık benzin gitti anasını. Hadi görüşürüz çocuklar. Bir şey değil canım.